Arkadaşlar selamlar. Bugün erkek bilekliği yapımını göstereceğim size doğal taş kullanarak. Onyx ve hematit taşı kullanacağım. Genelde 22 adet boncuk kullanılıyor. Araya şöyle metal boncuklar ekleyeceğiz. Siz yine ölçerek yaparsınız. Lastik misina kullanacağım. Hızlıca başlayalım. Ben boncuklarımı arkadaşlar genelde Eminönü'nde, Tahtakale'de, Marpuçlar İş Merkezi'ndeki dükkanlardan ya da Güvener Pasajı'ndan alıyorum. Ama Kadıköy'de Büjlant var. Oradan da alabilirsiniz. Online satın almak isterseniz de yaşamtohumu.com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Taşlarımı bu şekilde dizdim arkadaşlar. Bağlamak için şöyle direkt bağlamıyorum. Bu şekilde bağlarsam çıkacaktır. O yüzden misinamın iki ucunu birleştiriyorum. Şöyle ikisini birlikte bağlıyorum.
Sonrasında az önce gösterdiğim gibi düğüm atıyorum. İsterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz ama yakıp yapıştırırsak daha sağlam olacaktır. Düğümün bu şekilde görünmesini istemediğim için mümkün olduğunca metal boncuğun arasına sıkıştırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar hem düğümüm gizlenmiş oldu. Bilekliğimizi de tamamlamış olduk. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hızlıca bitirebileceğiniz bir bileklik sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.